Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle iki tane sürpriz yumurta açacağız. Ben bunları sizin için babamla birlikte aldım. Hadi açmaya başlayalım mı? Hadi başlayalım. İlk önce Frozen sürpriz yumurtamızı açacağım. Ve içinden Olaf çıktı. Bunlar sıkılabilen oyuncaklar ve çok tatlı oyuncaklar. Bana Olaf çıktı. Bakın Olaf'a. Şimdi Olaf'ı yerine koyalım. Şimdi My Little Pony sürpriz yumurtamızı açalım. Bakalım, çok merak ediyorum ben de sizin gibi. Bakalım içinden ne çıkacak. Burada bir poşetimiz var. Şurada bir nokta var. Ben bu noktadan açayım. Ve içinden çok güzel bir pony çıktı. Bakın ponimize. Çok tatlı bir pony çıktı. Çok güzel pembe saçları var bu ponimizin. Bakın ponimize. Çok güzel bir pony var. Ve çok tatlı bir kuyruğu var. Kendisi beyaz renkte. Gözleri de çok tatlı ve çok minik poniler bunlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Görüşürüz. Abone olup da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bay bay.